Bölgenin en farklı frekansından, Sahil FM mikrofonlarından, 23 Nisan özel programından herkese herkese kucak dolusu merhabalar. Bu yılda sevgili Sahil FM dinleyicileri 23 Nisan özel programı Ortaca Özel Özalp İlköğretim Okulu tarafından hazırlandı. Yine o güzellikleri paylaşmak adına Özel Ortaca Özalp İlköğretim Okulu ile birlikteyiz. Ve okulumuzun 23 Nisan hazırlıklarını sizlere sunmak üzere de başlangıç yaptık. Öğretmenlerimizden Mustafa Hocam'la birlikteyiz. Sayın İnan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne olsun, yoğun bir tempo, koşturmaya devam, mücadele bitmiyor ama sizlerin kaliteli programlarınızı gün ışığına çıkarmak, dinleyicilerle paylaşmak için özel bir gündemle buradayız.
Evet.
Özellikle birçok program çekimi yapacağız. Bu çekimler doğrultusunda da 23 Nisan'ı hep beraber kutlamış olacağız. Hemen duygu ve düşüncelerini almak, sizin duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Şimdi milletlerin tarihinde özel günlerin, bayramların önemi büyüktür. Türk milletinin de tarihine baktığınız zaman, toplum yapısına baktığınız zaman dini ve milli bayramlarımız vardır. Bu bayramlar birlik ve beraberliğimizin en güzel göstergesidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı da bu anlamda özel bir yere sahiptir. Şimdi tabii ki 23 Nisan'ın başka bir anlamı da dünyanın tek çocuk bayramı olmasıdır. Atatürk'ün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak çocuklara armağan ettiği bir bayramdır. Yani dünyada başka çocuk bayramı yoktur. Atatürk'ün Türk çocuklarına bir güzel bir armağanıdır bu. Tabii ki bu 23 Nisan'ın bizim tarihimiz açısından önemi de Türk milletinin en karanlık günlerinin yaşandığı bir ortamda dünyanın en güçlü devletlerine karşı mücadele eden Türk milletinin toplanarak ulusal egemenliği gerçekleştirerek büyük bir kurtuluş mücadelesinin başlatmasının en önemli günüdür. Yani ne kadar işgale karşı olan Türk milletinin bağımsızlığını savunan insan varsa görüşüne, düşüncesine bakmadan ulusal bağımsızlık mücadelesi vermek için Mustafa Kemal Paşa tarafından 23 Nisan 1920'de Ankara'da bir meclis açarak bu mücadeleye başlamıştır.
O yüzden bizim için anlamı büyük bir gündür. Bugünün her zaman hatırlatılması, yaşatılması, gelecek nesillere aktarılması açısından bayram olarak ilan edilmesi çok güzel bir şeydir. İşin içine çocukları da katmak daha da anlamlı hale getiriyor bugünü.
Hocam çok teşekkür ederim sizlere. İletmek istediğiniz başka mesaj var mı?
Şimdi 23 Nisanlar biraz önce dediğim gibi toplumların, milletlerin hayatında önemli günler olduğu için bayramlar, bizim de Türk milleti olarak gelecek nesillere aktarmamız gereken günlerdendir. İnşallah bu günler unutulmaz. Bizim torunlarımız, çocuklarımız, torunlarımız da bu günleri güzel bir şekilde anarlar diye umut ediyoruz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden 23 Nisan Bayramı milletimize, sizlere, siz eğitim camiasına kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.